Fiyata değil şirkete yatırım yaptıysanız siz batmadınız kardeşim. Bir pandemide, bir de 2008 krizinde gördüm. TÜİK enflasyonu açıkladı biliyorsunuz. Türkiye'de en güvendiğim kurum benim TÜİK. Dönerciye mönerciye bir şey girin. Zaten onlardan vergi alabildiğiniz yok. Yemin ediyorum çıkart 100 bin lira ceza adam der ki o başım gözüm üstüne der ya ben milyon bekliyordum der. Bugün size sadece geçen hafta paylaştığım, Perşembe ve Cuma günü paylaştığım videoları sadece göstermek istiyorum. Videonun içeriğini göstermeyeceğim tabii ki. Bakın bu Cuma günü paylaştığım video. Kriz var, korku endeksi fırladı. Bu da ondan bir önceki gün Perşembe günü açık yaptığım video. Veriler geldi, durum çok kötü. Hatta videonun tam başlığı Temmuz verileri geldi, çöküşün tam ortasındayız. Yani verilerin ne kadar önemli olduğunu şimdi daha iyi anladınız mı? Tam Perşembe gününden ve Cuma gününden bugünkü büyük çöküşü aslında öngörebilmişiz. Burada da paylaşımını yaptım. Ayrıca tabii ki bu durumla beraber Cuma gününe malla girilmeyeceği. Malla girilmeyeceği derken yatırım yaptığınız hisse senetlerinden bahsetmiyorum. Bu tamamen ayrı bir konu. Ayrıca Twitter'da baktığım zaman bugün bir hashtag gördüm, battık yazmışlar. Bakın arkadaşlar, şimdi borsada batmak diye bir şey yok. Tamam, borsada batan insan iki şey yapmıştır. Ya çıraklığını yapmadığım işin ustalığına soyunmuştur ya da pokerde, orada burada saçma sapan kumar yerlerinde batıyorlar bu tipler. Sonra borsada battık diyorlar. Bugün battık başlığının açılması sebebi tamamen yaygara kopartmaktan ibaret. Neden? Şimdi iyi bir şirketiniz varsa, güzel bir şirket satın aldıysanız ve şirketinize güveniyorsanız, fiyata değil şirkete yatırım yaptıysanız siz batmadınız kardeşim. Ha, şirketinizin bilançosu kötü geldi. Şirketin yatırımlarıyla ilgili bir problem var. Şirketin sektöründe bir problem çıktı mesela. Örnek veriyorum şimdi inşaat ve inşaatın yan sektörleri, işte örnek veriyorum seramik, cam vesaire bunlarla ilgili, çimento vesaire bunlarla ilgili sıkıntı oldu. O zaman korkun işte. Ama bu zaman korkmayın. Ha, Amerika'da bu arada bugünkü düşüşün sebebi Türkiye ile hiçbir alakası yok. Yani şey yazanları gördüm böyle. İşte bizim borsamız böyle olursa işte çok daha başımıza çok işler. Abi bizim borsamızla hiçbir alakası yok bu konunun. Tamamen Amerika'da gelen işsizlik, tarım dışı istihdam ve saat saat başı kazançlarla alakalı verilerdi. Bu veriler Amerika'nın resesyona sürüklenebileceği ihtimalini göz önüne serdiği için dünyada bir korku panik havası yaşandı. Ki o korku panik havasını size göstereyim. VIX korku endeksidir. VIX en yüksek gördüğü seviye, bugün en yüksek gördüğü seviye 64'tür ve 64 seviyesini daha önce bir pandemide bir de 2008 krizinde gördü. Bakın onun haricinde yaklaştığı dönemler var ama VIX korku endeksinin bu kadar sert yükseldiği bir dönem daha önce yok. VIX korku endeksi de dünyadaki işte böyle panik korku havaları arttığı zaman gelir. Ne İsrail-İran savaşı ya da muhabbetleriyle alakası var. İran hiçbir şey yapamaz bu arada, onu söyleyeyim size. İran havacı ve boş balon.
Yani tamamen overrated bir ülke. Hiçbir şey yapamaz. İsrail bu arada hani şey değil, İsrail yüceltinden falan değil. İsrail aşağılık, kahpece bir hareket yapan, saçma sapan, soykırım yapan şerefsiz bir devlet benim için. Ya bunun başıma bir şey gelecekse de gelebilir, sıkıntı yok. Ama İsmail Haniye muhabbeti ayrı bir bomba yani. İşte Instagram kapatılması falan ama bunlarla hiçbir alakası yok. Sıfır. Sıfır alaka bunlarla. Tamamen tek alaka Amerika'nın resesyona girebilme ihtimali ve bu yüzden korku ve paniğin hakim olması. O yüzden de bugün bunu gördük. Alfa Solar, Turkcell, Türk Telekom, Mavi, Migros iyi dayanırken aşağıda Kontrolmatik taban, <laughs> Reeder taban. Zaten bunlar tabanın, <laughs> bunlar için sıradan bir çarşamba. Ya sıradan bir gün bunlar için. Göltaş, Koza Altın. Yani güldüğüme bakmayın, ben de ciddi kayıp yaşadım bu arada. Yani tamam evet belki benim işte düşer kontratlarım vardı. Viop tarafında 4 tane şeyde Bist 30 şirketinde. Onlar biraz sübvans etti ama benim de ciddi zararım var. SDT, Sasa. Güzel düştü Sasa. Bak mesela Sasa'da da yukarı yönlü işlemim vardı, örnek veriyorum. Ama çok ufak bir şey olduğu için hani 1000 lira bir stop <laughs> mesafesi olan ufak bir işlem olduğu için onu bozmamıştım mesela. Pişman etti. Ya pişman etti derken işlem hatalı oldu. Sasa düştü, Petkim düştü. Ereğli tabana yaklaştı. Aslında Ereğli çok güzel fırsat verdim var ya Ereğli. Ah sana bir yapıştırmak lazım biliyor musun? Tekfen, Akfen Gayrimenkul, Zorlu Enerji, Tofaş, Smart Güneş bak mesela benim yatırımcı olduğum şirketlerden bir tanesi falan, böyle rezalet bir durum söz konusu borsada genel olarak. Peki kim almış kim satmış kardeşim bu borsada? HSBC satmış, Yapı, Ünlü, Deniz satmış. Dersiniz ki ulan bugün kesin Bank of America yapıştırmıştır satışı. Hayır, Bank of America 493 milyon alışta. Bank of America genelde piyasaya yön vermeyi seviyor. Yani muhtemelen dipten toplamıştır diye tahmin ediyorum Bank of America'nın. Şimdi bugünün en önemli sorusu şu. Alalım mı satalım mı? Ne yapalım? Fırsat mıdır değil midir? Bakın böyle kriz dönemlerinde, böyle sert dönemlerde yani böyle herhangi bir sebebe bağlıyorsunuz ama teknik veriye, teknik analize, temel analize bağlayamadığınız konularda net yorum yapanlar size söylüyorum şarlatandır. Bugünler turnusol kağıdıdır. Eğer size çıkıp bugün şöyle işte alım günüdür, böyle alım günüdür, fırsattır falan veya şöyle kriz, böyle kriz, resesyon batıyoruz, sadece altın alın, şunu yapın, bunu yapın diyen iki tayfadan da uzak durmanızda fayda var. Aklı selim yorum yapılması lazım. Şu an ne olacağını kimse bilemez kardeşim. Büyük bir krize de evrilebilir bu. Yani art arda satışlar gelebilir. Küresel bir piyasada sıkıntı olabilir. Çünkü bak ne diyorum, VIX daha önce bir pandemide bir de 2008 krizinde en yakın zamanda bu kadar yükselmiş. Yani daha devam edebilir. O yüzden mevcut pozisyonlarımı hiçbir şekilde değiştirmiyorum ve izlemeye devam ediyorum. İzlemeye devam ediyorum. Ve kesin konuşup insanların hakkına girmek istemiyorum. Yani alınır. Lan neye alınır? Belki %10 daha düşecek, %20 daha düşecek. Nereden biliyorsun alınır olduğunu paşam? Ya da sat buradan kriz çıkacak, şöyle olacak, böyle olacak. Abi malı dipten alacaklar yani belki de. Kürüyecekler, götürecekler. Kimse bir şey bilemez abi. Biliyorum diyen de yalan söylüyordur. Lakin yine piyasayı koklamaya devam ediyoruz. Warren Buffett dünya ünlü yatırımcı biliyorsunuz. Berkshire onun şirketi, aslında sigortacılık şirketi vesaire vesaire, uzun hikaye, kitabını okumanız lazım. Apple'daki hisselerini bayağı bir satmış. Bayağı bayağı bir satmış. Yani aslında bakarsanız Warren Buffett da yaşlı kurttur, bir şeyler görmüş demek ki, bir şeyler koklamış. O yüzden mal varlıklarının birazını azalttığını görüyoruz Warren Buffett'ın.
Özellikle Apple tarafında. Yani aslında böyle bir hareket yapılıyorsa, nakite geçiliyorsa bir kriz beklentisi olabilir. Bu dediğim gibi biraz daha izleyeceğiz, göreceğiz. Belki de adam yaşlı kardeşim yani. Satmak istedi, sattı, bilemezsin. Ya da belki hep olan hareketlerde hep alım satım yapıyordu. Gerçi Apple'dan çok satmış yani, bilemeyiz. Resesyon beklentisi, bu zaten biraz önce göstermem gerekiyordu aslında bunları sizlere. ABD 10 yıllık tahvil faizi %3,78'de Aralık 2023'ten bu yana en düşük seviyesine geriledi. Ciddi bir düşüş var. Bunlar tamamen dediğim, bahsettiğim konularla alakalı. Türkiye'de de enflasyon açıklandı. TÜİK enflasyonu açıkladı biliyorsunuz. Türkiye'de en güvendiğim kurum benim TÜİK. Başarılarının devamını diliyorum. Temmuz enflasyonu aylık bazda %3,23, yıllık bazda %60,78 oldu. Beklenenlerin de altında geldi. Mükemmel, harika. Bir de şeye bakalım. ENAG'a bakalım. ENAG biliyorsunuz ki kolpa, balon, fıs. Ya burada açıkladığına bakmayın şimdi siz nelerden dolayı bu enflasyonun olduğunu açıkladığına bakmayın. TÜİK şimdi sepeti açıklamıyor ama TÜİK çok daha güvenilir bir kurum. Yani bunlar fıs, bunlar balon. Baktığımız zaman en büyük artışı konutta görüyoruz. Öyle zannediyorum ki bu konuttaki Temmuz ayındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Limitin kaldırılması sonucu ev sahipleri <laughs> bir güzel çakmış. Haklı olarak veya haksız olarak. Bu kişiden kişiye veya konudan konuya değişir yani. Örnekten örneğe değişir. Bazen de ev sahibi çok mağdur oluyor. Yani karşısındaki daire 18 bin lira, 20 bin lira, oturan daire 3 bin liraya oturuyor falan, küfür gibi yani. O da çok garip bir şey. Yani gasp, yani bildiğin malı gasp etmek gibi bir şey. Ev eşyası, giyim ve ayakkabı, bunlar %10'un üzerinde yükselmiş. Onun haricinde eğlence ve kültür sürekli yükseliyor zaten Türkiye'de. Sağlıkta bir artış göremiyoruz. %0. Burada hep sağlık %0 çıkıyor. Neden onu bilmiyorum. Lokanta ve otellerde çok büyük bir artış yok. Mecbursunuz artık. Yunan adalarına gidiyorlar tabii. Ha bak, yemin ediyorum Yunan adası muhabbeti olmasaydı bu lokanta ve oteller %10 da en az burada. Onu da söyleyeyim ben size. Onun haricinde pek bir durum söz konusu değil ama ENAG verilerine göre bizim enflasyonumuz bu ay 5,91, yıllık olarak da %100,88 olarak gerçekleşmiş. Tabii ki de bunlara inanmıyoruz. Bunlar şarlatan, bunlar falan filan ama biz tabii ki TÜİK'e inanıyoruz ama bunu da göstermekte fayda var. Biliyorsunuz devletimizin kurumu baş tacıdır. TÜİK bir numara diyorum ve birkaç tane de güzel ve önemli haberimiz var. Onları da görelim, ondan sonra kapatırız. Ay başını çok sevmemin sebeplerinden birisi de sürekli olarak yeni verilerin gelmesi. Özellikle bu şekilde böyle mağazaları, dükkanları falan olan <laughs> dükkan kardeşim, restoranları falan olan işletmelerle ilgili, şirketler, ortaklıklarla ilgili veriler geliyor. Mesela Doğanlar Mobilya iki mağaza açılışı yapmış Hatay ve Afyon'da ve 31 Temmuz itibariyle satış noktası yurt içinde 652, yurt dışında 113 olmak üzere 765'e yükselmiş, gayet güzel. Horoz Lojistik entegre lojistik faaliyetlerini de geliştirmek amacıyla Tekirdağ'da inşa edilen kiralık deponun 3 ve 4. holleri teslim alınmış. Tesisin tüm unsurlarıyla birlikte çalışmaya başlaması neticesinde 436 milyon TL yıllık ciro üreteceği değerlendiriliyor. Migros bir ayda 15 adet Migros, 8 adet Migros Chat, 5 adet Macro Center ve kozmetik mağazacılığı formatında 3 adet Mion olmak üzere toplam 31 yeni mağaza ve 2 adet dağıtım merkezi açmış. 31 Temmuz itibariyle toplam mağaza sayısı 3516 olmuş, muazzam.
MIA Teknoloji Antalya Hava Meydan Komutanlığı ile MIA Teknoloji'nin devletle arası çok iyi. NATO ile bile arası ya bir şirketin ne biçim şirketse. Çevre güvenlik kamera sistem alım işi kapsamında KDV dahil toplam 18.6 milyon TL tutarında küsuratları var. Taraflarca anlaşma imzalanmış. Matriks'in bağlı ortaklığı Rutek Finansal Teknolojiler AŞ kripto varlık ya kripto aracı kurumu olmaya karar vermişler ve bununla ilgili bilgi ve başvuru belgelerini SPK'ya sunmuşlar. Gayet güzel bir gelişme. Sermaye arttırımlarımız var. Pasifik Avrasya %300 bedelsiz, Yuşak Seramik %600 bedelsiz sermaye arttırımı. İkisi de al birini neyse. Vergi denetlemeleri, Vergi Denetim Kurulu büyük mükellefler nezdinde yürüttüğü incelemeleri aralıksız devam ettiriyormuş. İnceleme sırasında bir sigara üreticisinin işletmedeki bazı belgelerin yasal defter kayıtlarına ve beyanlara dahil etmediği görülmüş. Bu yakalayabildiğiniz kardeşim. İnceleme sonucu firma yaklaşık 6 milyar lira ceza kesilmiş. Yani bu zamana kadar yapmıyordunuz bunları. Yani lanet olsun ya gerçekten. Ya bu ne bileyim Nurettin Nebatiler'den tutun da Berat Albayraklar'a şunlara bunlara geçmişine kadar git böyle Türkiye Cumhuriyeti'nin gibi bütün ekonomi bakanlarına ve vergi Maliye Bakanlığı'na komple söylüyorum. Abi siz ne iş yapıyordunuz ya bu zamana kadar Allah aşkına ya. Ne iş yapıyordunuz mesela şu zamana kadar? Bana bir bunun cevabını versin ya. Bak ben hayatımda ilk defa geçenlerde dışarıda vergi aracı gördüm. Bir kere benim Maslak vergi şeyine dairesine gittim. Lan bahçede 20 tane vergi şeyi arabası var. Vergi, vergi, vergi bilmem ne. Aa kardeşim bomboş duruyor ya. Niye o arabalar kapının bahçesinde duruyor? Çıkın gezin ya en kötü ya. O kadar para alıyorsunuz. Çıkın gezin en kötü bir dönerciye mönerciye bir şeye girin. Zaten onlardan vergi alabildiğiniz yok. Yemin ediyorum çıkart 100 bin lira ceza adam der ki o başım gözüm üstüne der ya ben milyon bekliyordum der. Ya tabii ki de bu bir örnek de yani. Ne yapıyordunuz abi şu zamana kadar yani? 6 milyar lira bu da yakalayabildiğiniz yani. Kim bilir yani. Belki de yakalayamadığınız 6 milyar lira ceza kes. Gecikme faiziyle bu rakamın daha da yükselmesi bekleniyor. Kim bilir neler neler çıkar altını kazanız. Bu da son gelişmeydi diyorum ve kapanışa geçiyorum. Evet, kapanışa geldik. Bugün bir canlı yayın yapmıştım zaten sabahtan. Belki o da denk gelmiştir, önünüze düşmüştür, onu izlemişsinizdir. Burada da biraz daha bahsetmiş oldum. Daha detaylı yapmak isteyen, bakmak isteyen varsa kanala tıklasın. Canlıya tıklasın orada yukarıda sekmelerden. Oradan izleyebilirler. Ayrıntılarıyla bahsettim diyorum. Kalınsa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve katıla katılmayı unutmayın. Bakın bu tür kriz dönemlerinde birebir anlık katıl tarafına bilgilendirme yapıyorum. Ve eğer iletişim Rockefeller tarafındaysanız işlemlerimle ilgili de bilgiler veriyorum. Mevcut pozisyonlarımla ilgili o tarafa da dahil olmayı unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla. İyi akşamlar, hoşça kalın.